Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Evet, yayınımda bugün kripto para piyasasına değineceğiz. Kripto parada büyük bir çöküş yaşandı. Bunun nedenine ne değineceğiz? Tabii ki can sıkıcı bu ani zikzaklar Ağustos için bekleniyordu. Düşüş sezonu Ağustos gözüküyordu ama öyle olmadı. Kripto parada düşüş erken yakaladı. Nedeni de çok basit, ona da değineceğiz. Kripto parada neden böyle bir çöküş yaşandı, bunu anlatacağız. Elon Musk bunu geri çevirmek için hangi adımları attı, bunu anlatacağız. Özellikle toparlanma aşamasına geçen kripto para şu anda neyi bekliyor? Özellikle yatırımcı zarar etmemek adına parayı hesaplarında bulunduran yatırımcılar nasıl bir yol izleyecekler? Kulağımıza gelen özellikle bu ani düşüşten paniğe kapılanlar bu paraları ne kadarı bozdurdu, ne kadarı ortalama çıktı, bunlara değineceğiz. Evet, kripto parada bir şok dalgası yaşandı. Hoş geldiniz Aynur Hanım, hoş geldiniz. Büyük bir çöküş dalgası yaşandı. Nedenine gelince, hiç beklemediğimiz bir şekilde düşüş sezonu Ağustos'a kadar kripto parada Elon Musk'un Bitcoin'i ateşlemesi ve daha sonra Bitcoin ile ilgili alışverişini keseceğim açıklamasından sonra özellikle Bitcoin'deki ani şok düşüşün artçılarını ve sonuçlarını yeni yaşamaya başladık. Çin çok fırsatçı. Kendi kripto para piyasasını ve tekelini oluşturmak isteyen Çin'in Bitcoin'e savaş açması da ve her geçen gün ben kendi paramı kullanacağım açıklaması yapması da büyük bir sarsıcı etki oluşturdu. Bunları bilmek ve bunları tabii ki takip etmemek mümkün değil. Olaylar, cereyan eden olaylar hep gözümüzün önünde. Çin'in bu rüzgarı ne kadar devam edecek? Çin global dünyada malum iç tarafta komünist, dış tarafta emperyalist, yani bir nevi liberal ekonomiyi kabul eden bir devlet. Şimdi Musk hangi açıklamayı yaptı ve dün biraz yükselişe geçen kripto para neden canlandı? Musk'ın yaptığı açıklama şu şekilde. Baktı ki kripto para piyasasında büyük bir çöküş var. Ve kendisinin de tabii ki burada bir karı var. Bitcoin'in temellerini sarsarak, Bitcoin'e çok yüklenerek Dogecoin'i öne çıkarma hevesi, Dogecoin'in de tabii ki biraz iniş yapmasına neden oldu. Ve bu da tabii ki bu hamle hiç de hoş bir hamle olmadı değerli izleyenler.
Bunun sonucunda Bitcoin'de inanılmaz düşüşler yaşandı. Tabii ki yatırımcı şaşkınlık yaşadı. Özellikle Dogecoin'i uçuracağım diye bu manipülasyonlar bir nevi şu anki ani düşüşlerin bir sebebi oldu. Şimdi şöyle bir kural vardır aslında kripto para piyasasında. Hoş geldiniz Sayın Afak. Kripto para piyasasında şöyle bir kural vardır. Ne kadar hızlı çıkarsa o kadar hızlı da düşer. Bunu unutmayalım. Ve şu da bir gerçek ki özellikle Musk kripto para piyasasını toparlamak için alelacele bir ne yaptı? Açıklama yaptı. Ben gerçek paralar kadar kripto paraya güveniyorum ve güvenmeye devam edeceğim açıklaması geçen gün bu dijital parada bir çıkışa yol açtı. Bitcoin toparlanmaya başlıyor dedik ki tekrardan Bitcoin'de bir düşüş yaşandı. Ama ciddi bir kırılma yaşamadı. Ama baktığımızda Dogecoin şu anda 2.83, Ethereum 21'lerde, evet değerli kardeşlerim. 30'ları sevmişti, 30-35 arasını. BitTorrent'in tadı yok bu ara. 0, evet 00.30'da. Holo 00.60'da. CHZ'de 2.1'de neredeyse yarı yarıya, evet yarı yarıya bir düşük profil var. Hoş geldiniz Nermin Hanım. Yarı yarıya bir düşük profil var. Bu profili aşmak gerekiyor. Bu profili aşmak için de nasıl bir yükseliş bekliyorum? Buradaki beklentim Musk'ın yeni bir çılgınlık deneyeceği veya bir uydu görüntüsüyle tekrar Dogecoin'i çok yeni bir projede yan yana gösterebilir. Yani bu bir taktiği olacaktır. Çok güçlü bir ihtimal bu. Tekrardan Dogecoin'i uçurmak için Tesla'nın sahibi Elon Musk güçlü bir paylaşım yapacaktır. Dogecoin'in çöküşünü istemiyor. Kendisi parlattı ve bu konuda da büyük bir beklenti var kendisinden Dogecoin noktasında değerli kardeşlerim. Diyeceğim husus şu: altına kaçtı. Evet, dijital paradan çıkan birçok para altın, evet gram fiyatı olarak iyi bir çıkış yakalamıştı. Ve bu çıkışı evet 500 bandını aşarak gösterdi. Ve birçok yatırımcı 470'lerde 480'lerdeyken gram altın almaya başladı ve 507-508'de şu an kripto para piyasasında son durum. Açıkçası piyasalarda kripto para çok kırılgan, adı gibi kırılgan ve esneyen bir para birimi. Mutlaka kripto para piyasasında Elon Musk'un dışında başka adımlar da gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kadar mı olur? Çin bir taraftan vurdu, Amerika Birleşik Devletleri bir taraftan vurdu. Amerika Birleşik Devletleri bugünkü yaptığı açıklamada vergilendirme getireceğini söyleyerek kripto para piyasasını tedirgin etti. Çin bir taraftan, evet, Amerika Birleşik Devletleri bir taraftan dijital parayı biraz terbiye mi etti diyebiliriz. Daha rasyonel temellere mi oturtmak istiyorlar? Yani alıcıların, bu konuda yatırımcıların bu acı şerbeti içmesini mi istiyorlar? Hani zarar etme şerbeti diyebiliriz buna. Bu gibi durumlar çok önemli. Bakalım, umutluyuz, umutluyuz çünkü Ağustos ayına kadar eğer artçı ve erken bir düşüş yaşandıysa artık nasıl normal mevsimler değişiyorsa artık kripto parada da mevsimler değişiyor. Artık klişe düşüş ve yükseliş mevsimlerinin yanı sıra karma bir döneme geçiliyor. Çünkü temeller, şartlar, her şey değişti. Her şey yeniden yazılıyor. Bu süreçte Elon Musk'un tekrar dediğim gibi Dogecoin ile alakalı bir açıklamasını bekliyoruz. Bakalım Elon Musk ne gibi bir açıklama yapacak? Nasıl bir sosyal paylaşım yapacak? Meraklıyız. Ama yeni bir buluşu ve yeni bir adımı çok vizyonlu ve yıldızlı bir şekilde Dogecoin sembolüyle paylaşacak. Bu ciddi bir kıpırdamaya yol açabilir, sağlıksız temeller olsa da. Bakıp göreceğiz. Evet değerli kardeşlerim, dijital para bir deprem yaşadı. Kayıplar çok. Evet, haberlere de konu oluyor zaten. Ama gün geçmiyor ki sürprizler olmasın. Asıl para kazanma zamanı bu olsa gerek. Unutulmamalı. Dijital para yöneminde parayı bekleten kazanır. Çünkü para elbet bir gün onun istediği, tahmin ettiği, hedeflediği rakama ulaşır. Ve orada da o parayı bozdurur. Yani sabır ve gerçekten temkinli olmak gerekiyor. Ve piyasayı iyi bilmek gerekiyor. İnşallah bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.